Kayıt açtım, bilginiz olsun. Maç güzel geçerse atarız videosunu.
Tabii.
Şansım olmadı ya. Benim sınav haftası ya şimdi.
Hı,
Böyle bugünlük girdik yani.
hı.
Çok giremiyorum.
Sıra kaçtasınız beyler?
Ben ikideyim.
Ben oyundayım.
Abi sen ne ara oyuna girdin ya?
Abi üç euro verdim ben.
Birdeyim ki ben de.
üç euro verdim ben.
Hayda. <laughs> üç euro verdim diye.
<laughs> Ya onu çözemedik bir türlü. Pencere modundan mı dedik? Değilmiş. Başka bir şeyden mi dedik?
DirectX on iki denedim. O da olmadı.
Çok garip. Niye öyle ya?
Bilmiyorum, çat diye kapanıyor.
Allah Allah. Hangi
Neden olmadı?
Parçaladılar lan çocuğu.
morstasın abi sen?
Nasıl?
Zebruk.
Hangi morstasın?
Şeyde şu an Zebrük'te.
Zırhlı. Hmm.
<laughs> Ya bunlar ne yapıyor burada ya?
Acaba yanlış mı yapıyor ki? Olabilir mi?
Yanlış yapmıyor, baktım ben.
Belki.
Doğru yapıyor da. Neden kapandığını çözemedik.
Hmm. İlk defa duyuyorum ya.
Biri var burada ama. Ayağı gözüküyor. İşaretleyebiliyor muyum böyle? İşaretleyemiyorum. Ayağı gözüküyor çocuğun sadece. Bak şimdi ayağına. <laughs> Hayır, kendimi de zehirledim.
Hmm.
Aa, öyleymiş zaten. Biri gitti. Bir arkamızda. Evet, arkam epey dolu.
Kanka sen şaka yaptın da üç euro dedim diye. O gerçek olabilir mi?
Ne ya?
Niye üç euro dedim diye.
Bir dakika, anlayamadım. Ölüyorum dur.
Senin sesin biraz az, onu düzeltmem lazım. Fark etmemişim.
Sen dedin ya bu üç euro ödedim diye girdim.
Ha.
Ha, onu, onu şaka yaptın da sanırım gerçekten yaptın ya sen. Olabilir mi öyle? Ha girdi bende de tamam.
Abi olabilir. Kimin farkında değilim.
Dur dur. Kanka sen, sen büyük bir ihtimalle ödedin ya.
Kafalar şu an karışık.
Para ödedin sen. Zaten
Aa ben de girdim.
Abi parasıyla değil mi ya?
aa bak itiraf etti Ramazan abi gördün mü?
Fakir olan oynamasın ya.
Bak itiraf etti, nasıl itiraf ediyor.
Parasıyla değil mi kardeşim? Adam haklı.
<laughs> Parasıyla da.
O, o da para verecek galiba, öyle söyledi ki.
Valla valla ben para vermedim ya.
Girdim bile ben. Hı.
Girmiş.
Hangi takımdasınız?
Hop uçak geliyor. Arbalet ile gider mi? Hadi be. Yok lan arbalet ile gitmez gerçi o. Ben bozuk ile karıştırdım abi.
Karşı, karşı takımda mısınız lan?
We have taken objective Charlie.
Karşı mı?
Osmanlı'dayım ben. Evet, seni
Yok ben de
Osmanlı.
karşıya atmış Ramazan abi.
Aa şeyde değiliz. Allah kahretsin. Hangi manga? Ha, ıtırmış tamam geldim.
Beyler takım değiştirmeye çalışıyorum.
Abi sen niye...
Kolay gelsin abi.
Abi oyun seni dışlıyor ya. Vallahi oyun seni dışlıyor bayağı.
Evet.
Ya şanslı şerefsiz
Farkındayım.
We have taken objective George.
ya.
Bak gene bak ping dokuz yüze çıkıyor düşüyor.
Abi senin ping sıkıntı ya.
Evet bu akşam bir bokluk var.
Aa nasıl vuramadım ya? Aa nasıl vuramadım ya?
Aa E'de şey var. Topçu kamyonu var E'de. E'de topçu kamyonu ananı.
Çatır çatır gidiyor.
Altı at var. Ah bir tane tank olacaktı. Ah bir tane tank.
Çatır çatır gidiyor.
Ah. Ah.
Agresif sniper'dan daha güzel bir gameplay varmış o oyunda ya.
We have lost objective Edward.
Bana bir tank verecekler ki. Bir de sıfır iki bin.
Sanki şuraya doğru baksam. Evet. Biri gitti.
Bizim keskin nişancı abiler nerede? O abileri bulmamız lazım.
Beyler sizi, sizi, sizi vurursam beni affedin.
Aa.
Beni vurursan hakkındır abi.
Abi affedemeyiz ya. Allah olmaz öyle.
Eyvah.
<laughs>
Sakiniz, sakiniz, sakiniz.
Ben affetmiyorum.
Biri gitti tuzağa.
Ben affetmiyorum.
Biri de buna gitti.
Geldim kanka.
Kanka benim neler yaptığımı görmen lazım. Bunun videosu gider bu arada.
Kanka sen, sen profesyonel var sen. Neler yapıyorsun
Keşke görseydin diyorum yani, başka bir şey demiyorum.
Evet.
ya? Ya kafayı yiyeceğim.
Nereden öldün?
Yusuf mangayı açsana.
Nereden nereye vuruyor?
Bir dakika abi, açamıyorum şu anda.
Tamam, bekliyorum. Sıkıntı yok.
Açıyorum bekle.
Abi adam burada yatmış keyfine bakıyor yani.
Gel. Abi manga açıyoruz be.
Geldim.
Hemen üstümüze oynayamam be. C gidiyor.
Şu keskin nişancılar var ya beni bıktırdı artık.
Görsem keşke onları.
We have lost objective Charlie.
Onları ben de görsem altlayacağım da.
We have lost objective George.
Aklım çıktı ya.
Topçu kamyonu mu lan o? Yoksa araç mı?
Oğlum hiç. Direkt at vuramıyorum ben bugün, onu anladım. Atı kovalayacağım o yüzden. At önümüze çıkacak. Canaza. Çok iyi.
Aldım ata.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Öldü. Nerede sağlık?
We have lost objective Charlie.
Bir tane daha var. İşaretlemeyi unuttum, my bad.
Dur.
Oğlum vuramıyorum ya. At geldi. Yok, at vuramıyorum ben bugün.
Aldık onu da.
Topçu kamyonu girmiş.
Topçu kamyonu geldi.
Tamam.
Skipper oynayacağız mecbur.
Bak bak bak.
Alsam olayını bitiririm de.
Nerede o diğer çocuk? Burada bir yerde.
Aha. Kanka sen ne yapıyorsun orada?
Pardon.
We have taken objective Freddy.
Oğlum bu nasıl sis lan?
Allah sis yüzünden ben de hiçbir şey göremiyorum yani.
Şeye gidiyorum, C'deler galiba.
Abi bak gidiyorum.
Birini aldım. Birini de aldım. Araba var.
O ne lan? Araba ne yapıyorsun? Yani tank yok mu ya?
Sıkıntıdayız.
Ben tank bekleyeceğim abi. Böyle olmaz mı? Tank bekleyeceğim.
Aa, nasıl vuramadım? Olmuyor. Ben bu şekilde sniper falan oynayamam. Her attığım dağa taşa gidiyor.
Abi siz çökse de, siz çökse de adamlar oynuyor ya sniper. Vallahi bak. Vazgeçmiyor yani. Ne olursa olsun.
Vallahi biz de vazgeçmiyoruz. Niye geçsinler? Şeye, şehre doğru girmeye çalışıyorum yine. İnşallah videonun sesi iyidir ya.
İnşallah. Bir bakıyorsun videoya sesi gitmemiş.
Hiç ayarlayamadım.
<laughs>
Kim çaldı lan kelime?
Çok iyi.
Alamadıysam benim değildir zaten.
Bizim tankı patlatsalar ya.
Canım sıkıldı. B'yi almaya gidiyorum. Bakalım şuradan.
Bizde iki tane tank varmış bu arada. Hadi be. Hadi abi patlatın tankı hadi. Ben almak istiyorum.
Düşman makinalı tüfeği görüldü.
Böyle iki tankı patlatsalar.
We have taken objective Charlie.
Alacağım ben.
Bacan arasından geçti çocuğun ya.
Abi B'yi alsınlar, bizim tankı da patlatsınlar ya.
Tank var.
Ses... Aa, sis geçti.
Geçtim güzel. dört nokta bizde, hatta beş nokta bizde.
Şuraya bir girebilmem lazım ya.
Aa, dur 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 dur. İyi, güzel. Oğlum tank spamlandı, bizim adam mı aldı, ben anlayamadım. Ne oldu? Allah Allah.
Baskı var üzerimde. Mermi çok sekiyor. Sıkmayı bırakırsa çocuk bir daha bakacağım.
Ne olduğunu anlamadım.
Ciddi olamazsın ya. Atacak kadar yakına geldiler demek. Biri gitti.
Bir ben de alıyorum ya keskin nişancı yapacak bir şey yok.
Dört canım var lan.
Nerede abi adamlar?
Kanka B'den C'ye doğru gelmeye çalışıyorlar diyebilirim.
C'ye, C'ye dört kişi atladı. Haberiniz olsun.
dört kişi mi atladı?
Elim çok titriyor ya.
Niye ben keskin nişancı aldığımda atlıyor bunlar? Olaya bakar mısın?
Allah Allah. Şu doğru düzgün kill alamadık ya. Çok beleş kill vardı. Bayağı kill kaçırdım. Şu- Kim ya? Sen akıllısın kanka. Geçtin yerime.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Birisi C'yi alıyor tek başına.
Ya var şu uzaktan oynayamıyorum.
Alamıyor. Ata ne oldu?
At kimin? Lan?
At bende. Kaçma lütfen.
Hadi bakalım.
Kaçma lütfen at.
O kadar peacekeeper sıktım ölmedi.
Ben de sıktım ama ben tutturamadığım için ölmedim.
Ama ben hepsini tutturdum bu arada da.
Öldürdüm atı.
Helal. O atı ben alabilir miyim?
Al al. At sana kurban olsun.
Hmm.
Önümde biri var.
Hayır. Ölmeyeceğim bekle.
We have lost objective Duff.
Aldım onu. Oğlum bir kişi daha varmış.
Evin içinde.
Hadi be. Orada kanka bir kişi daha var orada.
Evet evet evet. Görmeye çalışıyorum şu anda. Ya şu kapıyı bir çıkın ama. Küfür ettiriyorlar.
Üç kişi kapı açmaya çalışıyor ya.
Niye, niye giremiyoruz?
İyi arkalayabilir miyim acaba şuradan?
Aha nöbetçi kiti geldi lan buraya.
Bir makinalı tüfek görüldü.
Oo kalabalık abi.
Bura felaket kalabalık ya. Çok fazla kaçırdım yani. Çok güzel konum alıyorum da çok mermi kaçırıyorum.
Düşman makinalı tüfeği.
Ha bak hepsi üstte.
Bir hücum kıtası askerine doğru bakıyorum.
Tepeye biz de çıkabiliyor muyuz?
Düşman hücum kıtası askeri görüldü. O tarafta bir düşman gözcüsü.
Çıkarsın. Da çoğunluğu uçaktan atlıyor ya.
Evet maalesef. Dağın üstündekileri vurmak istiyorum da.
We have lost objective Charlie.
Abi adamlar orada geldi, sen niye öldürmüşsün o adamları ya?
Bakmıyorlar. Arkadan vurulmayız inşallah ya. At var. Öldüm.
We have taken objective Butter.
Bir sakin oynamam lazım.
Aa arkadan at gelmiş.
Evet at gelmiş.
Bir düşman atlısı var şurada.
Kaçtı.
Ben diyorum kim sıkıyor arkadan. Hmm. Ben bir intihar edeceğim ya. Aha o ne?
Kimseye bakmadan şuradan geçebilirsem çatır çatır adam olacağım.
Tepede adam var bak. Kanka tepede adam var.
Nerede tepede?
Marklayamıyorum ben. Alabilirsen al onu.
Hangi tepeye? Kimseyi göremiyorum ben şu an burada.
At da var. Oğlum bu ping ne ya?
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Kadar tepe diyorsunuz da ben hiçbir şey anlamıyorum tepeden. Tepe infosundan. At var.
Kanka bak B'nin tepesinde abi.
B'deki tepede.
Aynen B'nin tepesinde. Adam var. Ben de keskin nişancı yok, o yüzden sana söylüyorum.
At benim tuzağa bastı, canı az. Haberiniz olsun.
Ben tanka bakacağım ben.
At vurdu ben.
Bak B'yi almışlar.
on üç canı kaldı.
A'yı arkalıyorum ben.
B'yi almışlar abi.
Üzerimde de olsun ölen.
B'ye gidiyorlar.
Ölen üzerimde doğabilir. A'yı arkaladım.
Ar Base'den biri geliyor. A'nın base'inden.
Yürüme mi geliyor?
He, piyade geliyor.
Vallahi göremiyorum. A'ya gireceğim ben. Tank
Düşman tankı
Ha, ben de gördüm.
spawn oldu A'dan.
Makinalı tüfek.
We have lost
Hı.
Çabuk olun.
objective Edward.
Hadi hadi. Gelir hemen şurada diyorsun.
Girdim A'ya.
Şimdi, şimdi. Şu belli alsınlar da
A da çok açıkta ya.
We have taken objective Charlie.
ben tank alayım lan. Şu tankı da verecek mi dedim.
Bir sıhhiyeci.
Verirler inşallah.
Önümde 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 Ramazan abi önümde.
Vurdum.
Güzel. Niye vuramıyorum ben ya?
Sana da fotoğrafını sor.
Var beleşkil kaçırdım ki.
Bombardıman tayyaresi.
Bombardıman uçağı geliyor. Avcı uçağı geliyor.
Bakalım şimdi.
Bu ne oğlum? üç tane uçak aynı spawn olmuş.
Hemen çıktı zaten.
Evet.
Telefon yerine gireceğim için.
We have lost objective Duff.
Bir tane tank var.
Gördünüz mü? Bir düşman tankı. Düşman tankı. Orada.
B'de şey D'nin içinde de tank var.
Bir kenarda pusuyor aldım aldım.
Tank. Onlarınkilerden biri.
Tank var bir tane.
Yusuf arada bir G'ye mi baksak?
Gidelim geri istiyorsan.
Tank var D'de.
Ah vurdular. D'ye girelim de bari skor alalım ya. Ha, tank geliyor.
We have lost objective Apples.
Tank var önümde.
Ananın tank vurdu beni. Vurdu beni.
Tam beni görmedi doğu üzerimde. Doğabiliyorsan doğu üzerimde. Beni görmedi, geçiyor yanımdan.
We have taken objective Duff.
Doğabiliyorum. Doğdum.
Kaldırma kafanı uçak.
Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri.
We have taken objective Freddy.
Düşman gözcüsü görüldü.
Ananı nişancı da varmış hemen yanında.
Tabancayla vuracağım. Tabancayla vuracağım. Tabancayla vuracağım. Vuramadım. Aa, tanka bakarken diğeri vurdu.
Hüseyin A F K galiba.
Hedef şu. Ele geçirin. Hücum kıtası askeri görüldü. Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Tek malzeme var. Sende var mı?
Hı?
At geliyor ya, inanamıyorum.
Dikkat eyleyin! Düşman gözcüsü görüldü. Onu gördünüz mü? Hücum kıtası askeri.
İyi oldu oğlum sana lan. Oh, içimin yağları eridi.
Dikkat! Düşman askeri!
We have taken objective Duff.
Çocuğa nasıl bir sıfırlama yapmamız lazım ki mermi gitsin?
Dikkat eyleyin! Şu onların askerlerinden biri.
Ne ben vurabiliyorum ne o vurabiliyor. Kaç metrede oğlum çocuk ya? yüz. yüz elli alalım, bir de öyle deneyelim.
We have lost objective Duff.
Aynen öyle.
We have taken objective Ed.
Dürbün kullanacağız abi. Tepeye geçmem lazım.
Bir asker görüldü.
Aa, bizimki vurdu. Vururduk lan o çocuğu.
Düşman süvarisi görüyorum.
Yusuf kırk
Efendim.
Düşman askeri görüldü.
dokuz kilo almışsın abi.
Kanka ne kadar kaçırdığımı bir görsen.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Kanka ben hiç alamadım. Yani senin de aldığın bilmiyorum.
Kaçırdıklarımı görsen kafayı yersin. Hani video çıkmadı, öyle söyleyeyim.
Videodan bakarız artık.
Çıkmadı yani. Bunu atarsak rezil oluruz helalimi.
Paylaşmayacak mısın?
Şurada hasım askeri.
Yok ya bir şey olmaz.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Bir attım gitmiyor ya.
Allah abi inanılmaz ya.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri.
Abi sen çok tehlikeli bir adamsın.
Bir düşman...
Ne patlıyor şu an? Beni kim vuruyor şu anda? Güzel. Gitti.
Hmm.
Düşman makinalı tüfeği.
Sanırım şu arkamızda birileri var.
Uçak mı alsam ben? Kullanmayı da bilmiyorum ki.
We have lost objective George.
<laughs>
Oğlum ne patlıyor lan yanımda?
Hmm. Aha düşman uçağı mı?
We have taken objective Duff.
Burada biri var gibi hissediyorum da.
Tabii ki de yok.
Bir hücum kıtası askeri.
Nasıl açıklayabilirim şu vuruşu mesela?
We have taken objective Charlie.
Yanımızda adam var. Reload atıyoruz. Atalım. Hak ettim ben bu reload'ı.
Ya a- adam taarruzla pusuyor ya.
Aynı ben.
We have lost
O biri uçak almış.
Aynen öyle.
objective Edward.
Gunner lazımmış.
Ses gibi ses.
Ayak sesi duydum ama.
Evet. Evet.
Nasıl vuramıyorum ya? Harbi kötü atmaya başladım.
Edward.
Vallahi boş.
We have lost objective Freddy.
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
Gümledik büyük.
Ve kaldırmasına izin verebilirmişiz.
We have taken objective Butter.
Elim kolum düzeldi de biraz geç düzeldi. Düzelmemiş. Reload attığım yere bak.
Hücum kıtası askeri görüldü.
Destek oynayan varsa bir ara bana mermi verebilir mi?
Tabii oynarsak neden olmaz.
O tarafta bir hasım askeri.
An enemy armored train is en route.
Güzel olur atanabilecek birisi olursa.
Gözcülerinden biri. Orada bir gözcü var.
Çünkü sekiz mermim kaldı.
Onlarınkilerden biri. Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Ben birazdan ölürüm, dert etme.
Bak bir daha bana vurursun hadi. Geç tavan atıyor orada ya.
An enemy armored train has arrived.
Orada bir makinalı tüfek var.
Oğlum biri de olsun bende be.
Ramazan abi sen bu maçtan bu maçtan sonra oynayacak mısın sen?
Beyler üç mermim kaldı.
Yok, muhtemelen kaçarım.
Düşman makinalı tüfeği o tarafta.
Sen de mi kaçacaksın?
Hı.
We have lost objective Charlie.
Beyler iki mermim kaldı.
Tam orada zırhlı tren.
We have lost objective Butter.
El aleme el açtırmayın la.
Düşman zırhlı treni görüldü.
Vallahi nane yedik burada ya. Beyler bir mermim kaldı.
We have taken objective Charlie.
Makinalı tüfek. Düşman.
Beyler mermim... Ha beş mermi geldi.
Attım attım.
Aa adamımsın ya.
Ya gördün mü?
Son mermimi atmıştım biliyor musun? Son mermimi atmıştım.
Kanka bak şurada hemen adam var. Ölmüş adam.
Şu mu kanka?
Ölmemiş. Kankam yetişti ya. Ne sandın? Orada tren gelmişimizi geçmişimizi kayacak olması kaldı.
Tren biraz sinirli ya.
Objective Butter.
Topçu kamyonu gördü bizi. Topçu kamyonu gördü. Ne yapacağız?
Hayır. <laughs>
Taken objective George.
Allah kahretsin. Maç bitiyor dayan.
Dayanıyorum dayanıyorum. yetmiş kilo oldum, atacağım.
Harbi mi?
Evet.
Bak kanka. Neyimi atmadım sana.
Geldi topçu kamyonu beni vurdu. <laughs> Şerefsiz. Ulan koca Seyit.
Oğlum helal lan.
Aa hatırlıyorum lan ben koca Seyit'i.
yetmiş kilo almışsın.
Spam kill atıp ben atmadım diyordu. Videosu var elimde. Koca Seyit izliyorsan spam kill atma kanka. Çok ayıp. Ve günah. Ya bir şey söyleyeyim, bu maç harbi doksanım vardı yani. Çok güzel killleri kaçırdım.
We have lost objective Duff.
İyi maçtı ya. Ama senin açından iyi maçtı. Keskin nişancılar salmadı ki be.
Harbiden.
Şuna bak.
Abi.
Aa süreç geldi ya.
İşimizin başındayız.
Oynarım bak.
Ejderha avcısıyım kardeşim.
Süveyş.
Abi,
Süveyş oynanır mı Yusuf ya? Ya da Settülbayır.
abi, abi setli hayır hayır.
Dur dur.
Hayır.
Abi Seddülbahir sevmiyor adam, sübeş verek ya.
Hadi.
İyi. Verdim Süveyş'e.
Adamsın.
Bir el daha oynayalım mı lan?
Hadi videoyu kapatıyorum. Oynayalım bir elde, kapatıyorum videoyu. İzleyen varsa buraya kadar canımsınız, bir abone olun kurban olurum.
Mapleri güzel ya.
Hadi Allah'a emanet.